Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte malikanenin ikinci katını yapacağız ve dış savunmayı halledeceğiz. Öncelikle isterseniz biz dış savunmayla başlayalım. Açık kalsın artık. Neredeydi? Ha, şimdi biz lav kovası lazım. Bu bir hendek değil, söylemiş olayım. La hendekten daha güzel bir şey. Bir de çit. Bir de bize yanmayan bir şey yeter. Hmm, ne var? Dur şuradan alalım. Tuğla alalım. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi biz şöyle bir derin bir çukur açalım. Buraya lavları koyalım. Tamam. Şimdi şöyle bir şöyle bir genişletelim. Arkadaşlar bir de gizemli oyuncu diye biri tahtadan malikane mi olur demiş. Bence Minecraft'ta olur. Vallahi. Yani gerçek hayat değil sonuçta. Abi yanlış yaptık. Neyse. <laughs> Şimdi şuraya dur. Dur. Şurayı da genişletmemiz gerekiyordu değil mi? Hmm. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi bunun tepesini kapatacağız. Dur.
Ne koyacağımı merak ediyorsunuz. Bunun içine bir kar golemi koyacağım. Sonra da adamlar onu öldürmeye çalışınca da hop kendini lavın içinde. Kar nerede? Bir de balkabağı. Tamam arkadaşlar. Bundan dört tane yapacağız şimdi. Abi ya lav kovası. Nerede? Heh. Anlamışsınızdır şimdi ben ne yaptığımı. İsterseniz bir deneme olarak bir yaratık koyalım. Örneğin şey ne olsun? Wither iskeleti olmaz, o şeyde değil normal dünyada. Yağmacı koyalım hadi. Yok, bunun menzili vardı değil mi? Aa, bunun menzili varmış. Menzili mi var? Wow. Yeni bir kar golemi lazım. Ne yaptım ben? Yağmacı burada bulunmaz. Abi. Zombi koyalım daha iyi. Böyle onu sonsuza dek oyalıyor. Şimdi siz isterseniz güvenlik olarak böyle şeyler koydum. Şimdi girişe girmeye çalışanları ıı, içinden geçecek bir güvenlik sistemi. Şey geçerlerse kar goleminin. Evet arkadaşlar, şimdi tarlamda canlanıyor.
Ya slime de geliyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki yağmur yağdığında kar golemleri ölür ama bu bizimki ölmüyor. Keşke çukuru daha büyük yapsaydım. Döner. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gelmeye çalışan slime'lar gidiyor. Şimdi bizim ikinci canavar. İkinci ölüm makinemiz. Çok daha iyi. Etrafa gidip devriye gezsinler diye küçük bir alana. Evet arkadaşlar, siz böyle son hamle olarak böyle vurabilirsiniz. Evet. Demir golem de çaktı ağzına uçtu. Bir tane daha koyalım. Ne yanıyor? Evet arkadaşlar, şimdi iki döşeme, yani döşemeyi son bölüme bırakalım. Bazı arkadaşlarımız, aa, burası elmastan mı? Elmas blok. Arkadaşlar odaları da yapacağız. Orada bir şey vardı. Yazım hatası. Bakın. Şimdi bu demir golemlere çekiyor veya kendini bilmeyen slime'ların ölümüne yol açıyor. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Keşke buraları da büyüteyim. Neyse. Evet, ben durdurayım arkadaşlar. Yanıyor evet. Şuraları da büyüteyim de. Bunlara olsun o slime'lar. Slime'ların çok aklı yok zaten. Kargolemi bırak da düşsün çukuruna.
Bye bye. Şimdi zengin evimize geçelim. Ne? Bu evin kirası sizce ne kadardır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçek hayatta olsaydı tabii. Domuz, seni ahıra alacağım. Sen bu evin içinde dolaşabilirsin ama seni yakında ahıra alacağım ha. Ha arkadaşlar böyle dinsizlik gibi görmeyin yani. Şey, domuz ahırı olmaz mı yani Hristiyan oyununda? Yemek için değil yani. Abi. Bir dakika arkadaşlar. Sen sen. Çıkış yap ne komutu. Ama yağmur yağmasa daha iyi. Hı? Ne oluyor lan? Hı. Şimdi ışık lazım bize. Bir dakika arkadaşlar. Bunu burada bulamayız değil mi? Evet arkadaşlar, burada da yok. Eminim ki buradadır. Ve değil. Hayır. Işıksız olmaz. Neyse arkadaşlar, ışık yerine biz başka bir şey kullanırız. Hayır.
Ha, tarlaya da mı koysaydım? Demir golemle. Ha bir de tarlaya çalışan olarak köylü koyacağız. Bir de bir küçük bir ev yapacağız. Bir de şey koyacağız. Sandık. Böylece köylüler aldıkları tohumu sandığa koyarlar. Ben de beleş sandık köylülerin topladığı şeyleri almış olurum arkadaşlar. Şunları al. Kapa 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 kapa. Şu tavanda biraz bir an bitse. Ama o da tavan varmış. Ben arkadaşlar en iyisi bir durdurayım. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Domuzun üstüne yıldırım çarptı ve öldü. <laughs> Domuzu ahıra alacaktım ben. Arkadaşlar kardeşimin evine bir ara yağmacılar saldırmıştı. Birinden kara bir kötü, kötü kehanet çıktı. Kötü kehanet ne anlamadım ben. Siz anladınız mı? Kötü kehanet ne biliyorsunuz mu? Serseri köylü falması çıktı. Onu aldığında şey kötü kehanete yakalanmıştı. Öldürdüğünde otomatikman veriyor. Ama bir daha aldığınızda galiba vermiyor. Hadi be. Hadi be. Çok az kaldı. Abo. Hı. Aslanlar gibi mücadele ediyorlar. Hadi çok az kaldı. Uhu, bitti. Lava düşmeliydi o. Yanlışlıkla tam yapmamışım. Hadi ben durduruyorum. Yine oldu bu da. Yine canla başla çalışıyorlar.
Hmm, ben o kadar şey sanmıyordum. Tohumlar eke... Abo. Neyse orayı da boş verin gitsin. Aa, ne oldu? Evet arkadaşlar. Abo. Sen geber. Helal. Helal. Slime'lar her şeyi göze alırlar. Lava düşmeyi de, uçurumdan düşmeyi de. Lava düşerler. Sonra da yanarak ölürler. Eline ne kazanırlar? Hiçbir şey. Kazançsızlar. Hatta elinde kötü bir şey kazanırlar. Yine bir deneyelim mi arkadaşlar? Bu, o, geçen sefer güneşten yanıyordu da. Oraya değil. Bak şuraya. Bu anlamadı galiba. Evet. Bu anladı. Son hamle vakti. Ne, ne, ne. Bu kargolemi şeyi çok iyi oyalıyor yalnız arkadaşlar, söyleyeyim. Yansın varsın. Bunlardan koyacağım. Halı da koyarız artık. Bari yağmur yağarsa doğru düzgün yağsın. Ah. Sen benim elimde. Hayır. O kadar gitmek yok. Abo. Ha, dört blok oluyormuş bu. Bu uzun olacağı benziyor çünkü az bir önceki videoda arkadaşlar sadece birinci kat vardı ve burada savunma falan da var. Abo, nereye çarpıyor bu?
Team olmak istiyor. Team olsana. Gel ben de döneyim. Sinsice yaklaş ve vur. Ha. Son orada yaşayamazsın kanka. Aha gördüm valla. Hı, köylü zombi. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Şimdi nerede kalmıştık? Ha, işte burada. Şuna bak. Köylüyü de kendine benzetmiş. Sabah olunca hepsi gider. Ha? Sen benim tarlamı mı patlatacaksın ha? Sen. Sana bir soru sordum. Anlaşılan bu anladı. Hayır. Neyse seninle işim var ama. Unutma bunu. Seni şuracıkta kestim. Şu köşeye koyarız.
Abi. Oha, ne oluyor? Halı mısın sen? Atsak iyi olur bu lav kovasını. Yoksa sıkıntı olacağı benziyor. Yeter. Yine mi sen? Hı? Oha. Ne?
Bir tane sünger koy.
Oha. Oha.
İçeride doğuyorlar.
Hallederiz. Evine iyi. Ah. Oo kafam.
Bir şey soracağım da.
Hı.
Tarlayı düzelttin mi?
Kendi yağmur yağdığı için düzeldi. Ama daha tohum ekmedim. Köylü koyunca yaparım artık. Şu örümcekle işimiz var. Hala boğuşuyorlar. Şu da hala team olmak istiyor. Ha, ben onu öldürmüşüm öldürmüştüm galiba. Oo. Helal.
Ben yokken savunmayı bitirmişsin.
Evet. Bahçeye de bir tane köylü demir golem koyacağım. Yoksa içeride zombi falan doğarsa. Aslında geniş bir alan. Şöyle nı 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 diye kaçar. Ama ya bebiş zombi ise. Köylü Allah rahmet eylesin vallahi. Ve şimdi halı koyalım hadi.
Kırmızı güzel gider.
Evet, kırmızı koyacağım zaten.
Alt kata koydun mu?
Elmas olduğu hiç belli olmuyor ama alttan belli olur artık. Şöyle koyalım.
Tipsiz. Kaç gözün var senin?
Her yer halıdan değil tabii.
Aynen arkadaşlar. Hadi çak ağzına gitsin.
Şimdi kapatıyor musun?
Yok, daha var. Bu turda bitirdikten sonra tavanı kapatıp videoyu bitireceğim. Ve aydınlatma. Unutmayalım aydınlatmayı.
Tarlada var.
Tarla o bir sonraki bölümde artık. Ya da hemen köylü mü koysak? Şap kafasında şapka olacak.
Çiftçi.
Hı hı. Çiftçi lazım bize. Lan.
Arkadaşlar biraz kırmak zor yani.
O kadar da değil abi. Ya bak. Cadı ne? Sen kaşınıyorsun ha. Sen kaşınıyorsun. Haşeretleri öldürelim hadi.
Haşeret değil haşere.
Haşere haşeret işte karıştırmışım. Geber geber. İksir düşürdü.
Buraya da demir golem koy bir tane.
Oha, içeride birikmiş bunlar ha. Oha kaç tane? Oha sadece iskelet.
O zaman şifa ve zehir at.
Niye zehir ne alaka? Zehire karşı dayanıklı değil mi örümcekler?
Örümcekler değil, öyle mi?
Hı, oldu. İkinci kat koridoru.
O yarım saatlik olacağı benziyor bu. Hepsini izleyemezsiniz galiba. Evet arkadaşlar, döşemeye artık bana kalmasın. Köylüyü koyalım ve videoyu bitirelim.
Yani siz kendiniz bitirirsiniz çünkü burası uzun sürecek gibi, biz yaparız siz yokken.
Hey alayım mı? Al sen hadi oyna çabuk.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bir de bize sandık lazım.
Hadi.
Ha, bir dakika.
Hmm, iyi. Ah, tam vaktinde. Bir iki tohum ekeyim de gelsin. Bal kabağından, normal tohumlardan, tohumundan ve pancar tohumundan.
Karpuzdan. Havuç yok mu?
Havucu belki köylü eker. Bir dakika ya, bu ne? Lan koyun. Aa, olamaz. Bir dakika arkadaşlar.
Hala çıkabilir.
Elif telefonu verir misin şuna?
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.